Öldüreceğiz. Herkes meşaleleri kaldırsın. Meşaleleri kaldırın, bu orospu çocuğunu idam ediyoruz. Kaldır meşaleleri. Chatimize giren, dini değerlere söven orospu çocuğunun anasını yakmak için toplanmış bulunmaktayız. Gittiğimiz baskınlarda aramıza girip milletin dini değerlerine, milli değerlerine söven orospunun çocuğu aramıza sızmıştır. Bu nickname'i gördüğünüz yerde anasını yakmanız emrimdir. Kimse bizim aşiretimizde dini milli değerleri, ailevi değerleri sövemez efendim. Bu orospu çocuğunu kavurma yapacağız. Anasını sikeceğiz, öldüreceğiz bunu. Tamam mı? Bugünlük baskınımız sona ermiştir çetim. Bu orospu çocuğunu kendi aşiretimizden ayırıp öldüreceğiz. Anasını yakın. Yakın anasını, yakın. <laughs> Yakın şunun anasını. Anasını meşalelerle yakın köyün ortasında. Köyün ortasında anasını meşalelerle yakın. Arkadaşlar bir dakika. <laughs> Bir dakika. Bekleyin. Durun. Arkadaşlar anlık olarak anası yanıyor. Tamam. Anası cayır cayır yanıyor. <laughs> Tamam abi. Anası cayır cayır anasını yakıyoruz abi. Az pişmiş seviyormuş Saplı hocam. Çok yakmayın. Kavurmayın. <laughs> Anası yanıyor durun. Kavur kavur yanıyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gelin be herkes. Arkadaşlar herkes ateşin başına gelsin. Gelin arkadaşlar. Dostlar bir tane elleri uzatın abi. Anasını yaktık, üstünde ısınıyoruz şimdi. Şimdi herkes ellerini kolunu